İstanbul'un kalbinde Marmara'nın maviliği ile Haliç'in sakinliğinin buluştuğu tepede yükselen Topkapı Sarayı yalnızca taştan ve mermerden ibaret değildir. Duvarlarının derinliklerinde, gizli odalarının karanlığında ve unutulmuş koridorlarının sessizliğinde asırlar boyunca bir sırrı saklı tutmuştur. Bu sır, padişahların ve saray halkının en derin korkularından, en samimi inançlarından izler taşır. Sultan 3. Ahmet'in saltanatının son yıllarıydı. Lale Devri'nin bahçıvan padişahı, o günlerde sarayın eski bölümlerinin restorasyonuyla meşguldü. Saray mimarı Mimar Mehmed Ağa, sultanın emriyle Enderun'un eski dershanelerini yenileme çalışmalarına başlamıştı. Ancak işçiler, 15. yüzyıldan kalma bir duvarı sökerken hiç beklemedikleri bir manzarayla karşılaştılar. Duvarın içinde dikkatle örtülmüş bir niş vardı. Ve bu nişin duvarlarında Arap harfleriyle yazılmış, göze çarpan yazıtlar. Mimar Mehmed Ağa bu yazıtları gördüğünde önce şaşırdı, sonra derin bir saygıyla eğildi. Çünkü bu yazıtlar sıradan yazılar değildi. Bunlar sarayı ve sakinlerini kötü gözlerden, nazar. Bu hikayenin kökenleri Topkapı Sarayı'nın temellerinin atıldığı o ilk günlere dayanır. İstanbul'u fethetmesinin ardından Fatih Sultan Mehmed yeni sarayının planlarını yaparken sadece fiziksel güvenliği değil, manevi korunmayı da düşünmüştü. O dönemde İslam dünyasında yaygın olan inanışa göre büyük güç ve servet kötü niyetli gözlerin dikkatini çekerdi. Nazar değmesi, hastalık getirme, uğursuzluk çağırma gibi manevi tehditler sultan ve ailesini hedef alabilirdi. Fatih, sarayın inşası sırasında gizlice bir grup alim ve mutasavvıfı görevlendirmişti. Bu grup, Seyyid Nizameddin el-Konstantini başkanlığında sarayın çeşitli bölümlerine yerleştirilecek koruyucu duaları hazırlamıştı. Ancak bu dualar herkesin görebileceği yerlere yazılmamıştı. Çünkü gizlilik bu tür korumaların gücünü artırdığına inanılırdı. Sarayın belki de en hassas bölümü olan harem dairesinde bu gizli korumalara daha sık rastlanırdı. Valide Sultan'ın dairelerinin hemen yakınında, duvarların içine gizlenmiş nişlerde özel olarak hazırlanmış koruyucu yazıtlar bulunurdu. Bu yazıtlar, özellikle kadın hastalıklarından, doğum sırasındaki tehlikelerden ve çocuklara gelebilecek zararlardan korunmak için yazılmıştı. Sultan 3.
Mustafa'nın annesi Mihrişah Valide Sultan, 18. yüzyılın sonlarında haremde yaptırdığı tadilatlar sırasında bu yazıtların varlığını öğrenmişti. Hatta kendisi de özellikle torunu Şehzade Mahmud'u korumak için yeni yazıtlar yazdırmıştı. Osmanlı döneminde cinlerin varlığına olan inanç oldukça yaygındı. Özellikle saray gibi büyük ve eski yapılarda cinlerin yaşadığına inanılırdı. Bu cinler her zaman zararlı değildi. Ancak rahatsız edildiklerinde sorun çıkarabilirlerdi. Topkapı Sarayı'nın çeşitli bölümlerindeki koruyucu yazıtlar, bu görünmez varlıklarla barış içinde yaşamak için de yazılmıştı. Sarayın Kutsal Emanetler Dairesi yakınlarında bulunan yazıtlardan biri özellikle dikkat çekicidir. Bu yazıtta Bismillahirrahmanirrahim ile başlayıp Ayetel Kürsi'nin belirli bölümleri yer alır, ardından şu satırlar gelir: Ey bu mekanın sakinleri! Görünen ve görünmeyen, bizimle barış içinde olun. Biz size zarar vermeyiz, siz de bize zarar vermeyin. Sultan II. Mahmud'un kişisel katibi Esad Efendi'nin yazdıklarına göre, padişah zaman zaman bu yazıtları ziyaret ederdi. Özellikle önemli savaşlardan önce veya hastalık dönemlerinde bu gizli dairelerine çekilir, dua ederdi. Bu koruyucu yazıtların özel bir yazım tekniği vardı. Arap harfleri özel bir geometrik düzen içinde yazılırdı. Bu düzene vefk denirdi ve her harfin, her kelimenin özel bir yeri vardı. Bazı yazıtlarda harfler o kadar ince işlenmişti ki ancak yakından bakıldığında okunabilirdi. Bazılarında ise harfler dekoratif desenlerle birleştirilmiş, ilk bakışta sadece süsleme gibi görünürdü. Sarayın baş hattatı olan Hafız Osman'ın öğrencilerinden Derviş Mehmed Efendi bu özel yazım tekniğinin ustasıydı. O, yazıtları yazmadan önce günlerce oruç tutar, özel dualar okurdu. Yazdığı her harfin manevi bir gücü olduğuna inanırdı. Bu inanç o kadar güçlüydü ki, saray halkı arasında küçük gelenekler oluşmuştu. Örneğin, yeni gelen saray görevlileri, vazife başlamadan önce gizli bir şekilde bu yazıtlardan birini ziyaret eder, işlerinde başarılı olmak için dua ederlerdi. Hastalık zamanlarında koruyucu yazıtların bulunduğu odalarda özel dualar okunurdu. Sultan II. Abdülhamid'in emriyle sarayda kapsamlı bir restorasyon başlatılmıştı. Bu çalışmalar sırasında önceden bilinmeyen pek çok gizli yazıt gün ışığına çıktı. Sultan bu keşiften oldukça etkilenmişti. Hatta bu yazıtları kataloglamak için özel bir komisyon kurmuştu.
Bu komisyonun başında dönemin ünlü alimlerinden Münif Paşa vardı. Sultan II. Abdülhamid bu yazıtlardan o kadar etkilenmişti ki, kendi döneminde de benzer korumaların yazılmasını emretmişti. Ancak bu yeni yazıtlar, eskilerinin gizliliğine uygun olarak yine saklı yerlere yerleştirilmişti. Osmanlı döneminde tılsım kullanımı, İslami çerçevede kabul görmüş bir uygulamaydı. Bu tılsımların içinde en çok kullanılanları şunlardı: Ayetel Kürsi'nin belirli bölümleri, Fatiha Suresinin özel kombinasyonları, La havle ve la kuvvete illa billah, güç ve kuvvet ancak Allah'tandır, zikrinin, 99 Esmaül Hüsna'nın özel dizilimleri, Hertz, Muhammed'e salat ve selam içeren dualar. Her tılsım belirli bir amaç için hazırlanırdı. Nazar değmesine karşı yazılanlar farklı, hastalıklara karşı yazılanlar farklı, genel koruma için yazılanlar farklıydı. Sarayın kadın kesiminde özellikle doğum ve çocuk sağlığıyla ilgili özel koruyucu yazıtlar bulunurdu. Hamile kalan cariyeler ve sultanlar için özel odalar hazırlanır, bu odalara koruyucu tılsımlar yerleştirilirdi. Topkapı Sarayı'nın bir fiziksel haritası olduğu gibi manevi bir haritası da vardı. Koruyucu yazıtların yerleşimi tesadüfi değildi. Sarayın en önemli bölümleri en güçlü korumalarla çevrilmişti. Padişahın yatak odası, Kutsal Emanetler Dairesi'nin çevresi, hazine odalarının girişleri ve haremin ana geçişleri yoğun koruma altındaydı.